Son dönemde çok sayıda doktor ve hemşirenin daha iyi şartlarda çalışmak amacıyla Almanya'ya gittiğine ilişkin haberler gündemde. Ancak bu durum istismara da yol açıyor. Almanya'ya hemşire gönderen bir firma ilan verip başvuru topladı ve kişi başı 4500 euro aldı. Ancak vaatlerini yerine getirmedi. Bu şekilde onlarca hemşire mağdur oldu. NTV ekibinden Melike Şahin hem firmayı aradı hem de mağdurlarla konuştu.
İşimizden olduk, cebimizdeki paramızdan olduk. Bir de son hayalimiz, yani son kurşunumuz olarak düşünüyorduk bunu.
Almanya'da hemşirelik vaadiyle başvurdular. 4500 euro ücret ödediler. Kimi kredi çekti, kimi dövizle borçlandı. Ancak vaatler gerçekleşmedi. Yurt dışında çalışma hayali olan hemşireler mağdur edildi.
İlk başta 4500 euroluk bir fiyat verdiler. Fakat bunun yanında Almanya'da yapılacak masrafları için 1000 euro artı sınav ücreti 150 euroluk iki tane de senet imzalatıyorlar bizlere. Kredi çektik, babamla birlikte görüşüp kredi çektikten sonra krediyi de 36 ay vadeye böldürdük. Derslerime de daha fazla odaklanıp süreci daha hızlı atlatmak adı altında işi bıraktım.
Firma hemşirelere Almanca eğitimi, evrakın tercümesi, uçak bileti, oturma izni ve iş garantisi vaat etti. Dil eğitimi başladı ancak bir süre sonra firma sahibinin Almanya'da sigorta dolandırıcılığından gözaltına alındığı, iş garantisi verilen firmaya ait bakım evinin de hizmetine son verildiği öğrenildi.
Hocalarımızdan da bir haber alamadık. Dersler de iptal edildi. Ücret iadesiyle alakalı görüşmeye gittiğimizde de bize sözleşmeyi feshettikten sonra ödemeleri yapacağını söylediler. Aradan bir ay kadar geçti. Ben tabii paramızı geri alamayacağımızı anladıktan sonra hem savcılığa suç duyurusunda bulundum. Almanya artı Türkiye dahil toplam mağdurların 1000 kişiyi aştığını tahmin etmekteyiz şu anda. Benim şu andaki düzenimden ziyade benden sonraki insanların mağdur olmaması şu anda benim asıl gayretim bu.
Onlarca hemşire mağdur oldu. Ancak firma hala hemşirelerin başvurularını almaya devam ediyor.
Merhabalar. Ya ben Almanya'da hemşirelik için aramıştım ama nasıl başvurabiliriz?
Hanımefendi, bunun için web sitesi var. Bu adresten müracaat ederseniz arkadaşlarımız size geriye dönüş yaparlar. Arkadaşlarımıza siz direkt ulaşamazsınız. Web sitesi üzerinden müracaat ederseniz onlar sizi arayıp gerekli bilgilendirmeyi yaparlar.
Hakan Pehlivan da firmanın mağdur ettiği hemşirelerden biri.
Döviz borçlandım bir yakınımdan. Başka kurslara başvurmamız için de bir paraya ihtiyacımız var. Yani bu da şu anda mümkün olmuyor ne yazık ki. Biraz da yıldırdılar bizi açıkçası. Psikolojikmen de Almanya'ya çok sıcak bakamıyoruz yani. O yüzden başvuracak arkadaşlarımızın da dikkat etmesini, gerçekten güvenilir kurum olmasına dikkat etmelerini istiyorum.
Türkiye'de televizyon programlarına katılarak tanıtımını yapan, Almanya'da gözaltına alınan firma sahibi 54 ayrı suçla suçlanıyor.